Aslı uğur... şu üzerinde çalışıyorum Aslı. Sıkıntı yok. Halledeceğiz yakında. Coming soon. Harika intro, harika. Efendim?
Harbiden yakında mı artık o diler? Yani çünkü dört seneden beri yakında da abi.
Abartma, dört sene falan değil amına koyayım da ya bir senedir yakında ama abi.
iki senedir yakında. Yok iki senedir o.
Abi gerçekten uğraşıyorum ya. Üzerinde çalışıyorum. Harbi diyorum bak. Yakında ne diyeyim ya Sami yani. Sıkıntılar çıktı bazı.
Haklısın tamam abi.
Hepsi burada. dört. dört arkası. Geliyor.
Geliyor.
Hepsi geliyor. Hızlı girecekler.
Oha. altmış.
Boşuna bak. Aferin oğlum. Boş ver be Çağrı.
Boş vereyim abi ya.
Neydi attım?
Bir tane daha
Bir şey bir yere neydi attım?
Kanka onu vurun ama.
Adam sağa yakın.
Bir tane daha var, yakın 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 yakın. Sami beni koru, Sami beni koru.
Kalktın kalktın.
Amına siktim, kastım da koru işte.
Tamam da ne yapayım?
Açıktan alsana, hala sıfırdan alıyorsun ya.
Adamın mitte var ya.
Sıfırdan alıyorsun, ne yapalım?
Sıfırdan alıyorsun. Amına koyayım, reload atıyorum lan, mermi yok, aldım taş mı?
Lan salak, sıfırdan almak ne biliyor musun?
Ya tamam anlıyorum da Ferit reload atıyorum, ne yapabilirim?
Orospu. Bak ben burada ölüyorum, tamam mı?
<laughs> Ya bak ama ben suçlu.
Beni kaldırıyorsun burada. Bak buradan kaldırıyorsun. Tamam mı? Ondan sonra şuraya geçmen lazım. Bu tarafa. Hadi sen geçmedin, reload'tasın. Bari Bak madem reload, reload'un var, niye kaldırıyorsun?
Senin suçu.
Bu bir. İkincisi, madem reload'tasın niye ikinci sıra geçmiyorsun? Bu iki. Üçüncüsü, Semih burada neyi tarıyor amına koyayım şuraya doğru? Neyi tarıyor yani?
Boş ver abi, tamam. <laughs> Boş ver abi, oldu abi. Canı sıkıldı tarıyordur abi adam.
Tamam abi. Tamam abi.
Lego'yum lan ben.
Hiçbir suçum yok orada.
Oğlum hemen geldi, hemen geldi. Önümde Lego.
Ya Ferit amına koyayım. Ya Ferit amına koyayım.
Amına koyduğum atıldın lan. Zaten zaten on vuruyorsun amına koyayım.
Müsatil baksana neler yapıyorsa.
Bir dakika. Çok iyi, çok iyi.
Müsatil baksana neler yapıyorsa.
Zınk. Şarkı çok iyi olmuş. Zınk. Of.
Hey, come on bro. I am perfect player man.
Okay, rezillik.
Evet, rezillik.
O da. Nice.
Mumut kralı Legoo. Mezarına gül değil, ney tektim. Amına koydum oğlum.
Short'a gitti.
Ya biz buradayız ya.
Çocuğu. Lan çok korktum.
Semih tamam. Gok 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 ağzıma verdin tamam. Aa, aa, aa.
Yani takım arkadaşlarımızın söylediğine göre de işte bir takım da var ki e, muazzam bir fair play ile bizim fair play'imize karşı muazzam bir fair play ile geri dönüş yaptılar. E, onlara da ayrıca teşekkür ederim. Kaptan, istersen sen burada devral bir onlara da bir teşekkür et final maçı sonrası.
Kime abi, anlamadım.
Hangi takıma ediyor?
Oy.
Come on bro, I am perfect player man.
Allah'ım. Bana ne yaptın ya Rabbim?
Bütün,
Bütün skinleri
Zıpapamış. <laughs> Osman'ın gelişi duydun mu? Zıbapmış ben geldim.
Bizdensin Osman.
Bütün skinleri ve umutumu değiştiriyorum artık.
Ne oldu lan? İyi osurdun ha Osman.
Osurmadım be.
Anneni siktim oğlum. Rahatta kal. Annen şu an benim altımda. Lan Killjoy'un annesi çık lan oradan.
Hazır mısınız? Bir anda.
Yürü.
Kanka hiç beklemedikleri anda böyle şimdi desene.
Şimdi.
Oy! Oy!
Gireyim mi içeri?
Sol boş. Bir bekle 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 girme bir.
Ben girmedim.
Allah kahretmesin.
<laughs> Nasıl yani?
Side içi, side içi elbow. Kanka silah ya. Ya Semih'e o kadar güldüm. Troll ya. Ya.
Kanka.
Allah'tan Semih görmemiş.
O ne yaptı amına koyayım?
What? What?
O neydi lan?
Oğlum ben oyun takıldı, bir şey oldu. Adam yok oldu. Ne oldu öyle?
Ne oluyor lan burada?
Ne oluyor lan?
Aşkım hoş geldin.
Ne oluyor lan burada?
Semih klasik atsana.
B B L Lego yarrağımı yesene.
Ne kadar komik.
Klasik at, Semih klasik at.
Haha, so funny amına koydum burası, hoş geldin.
Al bot al.
It is funny ha, amına koyduğum seni.
Ha o daha iyi lan.
Hey Omen, can you talk bro?
Hello my friend.
Allah Allah, what doing mom?
What you want me to say?
Say Lego is my bitch.
Lego is my bitch.
Canım var benim.
Diyorlar, bekliyorlar.
Biz buradayız.
Ananı... Oğlum bu çocuk beni hep koşarak vuruyor. Bunun anasına girerim şimdi ama he. Amına koydum oğlum.
Ya gerizekalı niye blokluyorsun ya?
Tabii.
Hop oradayım, hop burada.
Evet çünkü.
Anasının amı
O nasıl vuruş oğlum?
Klasik mi o? Orospu çocuğu klasik mi o?
Böyle vurdu.
O ne oğlum? Zaten bu vuruşlar bana olur. Batı'ya bu tek atsa Batu quit atmıştık oyundan. Daha da girmezdi böyle bir hafta.
Doğru bu arada.
Evet, inanılmaz sinirleniyorum. Bazen yayınını izliyorum ve küfür ettiğinde hemen WhatsApp'tan yazıyorum sakin şampiyon. <laughs> Küfür etme diye.
Ama anne ben oyun dışında küfür ettiğimi görüyor musun?
Hayır hayır asla, hep oyunda ediyor. Normal hayatta küfür eden bir çocuk değil. Ama oyunda hiç duymadığım böyle değişik küfürleri duyuyorum.
Senin o ananın amına gireyim öyle bir daha çıkmayayım. Amına koydum. Ananızın amı be kanka. O Bakir'in kabzasıyla anasının burnuna vurayım. Amına koydum çocuğun burnunu felç edeyim anası. Senin o ananın amına öyle gireyim ya. Direkt böyle pat diye o öyle zıplayayım içeriye gireyim. Orospunun çocuğu. Çocuğu senin o ananı avradını sikeyim. Orospu çocuğu o Spike'ı git al senin o kız bacını sikerim şimdi ya. Amına kodumun oğlu. Orospunun çocuğu seni. Ananı götünden sikeyim.
Ay Lmao. Çok iyi.